Arkadaşlar, Akbük Ulaş Emlak'tan ben Onur Yucelis. Bugün size Akbük'ün tam kalbinde, merkezinde, merkezi konumda kırk yedi adet daireden oluşan üç artı bir, bir artı bir, iki artı bir dairelerden oluşan muazzam güzellikte bir site sunumuna geldik. Sitemiz Akbük'ün merkezinde olup da böyle yani dağda, bayırda, tepede olup, olup da olmayıp da deniz gören tek site. Malzeme işçilik bakımından gerçekten vakti zamanında mükemmel bir şekilde yapılmış. Hatta şu an ilk yapılan ee, boyası üzerinde bulunmakta. At, atma bile yok. Olimpik bir havuza sahip. Güvenlik yedi yirmi dört mevcut. Çocuklarımız için bir oyun parkı, spor salonu, saunası, otoparkı gerçekten sitemizde yok yok. Fiyatımız nedir? yüz seksen bin euro güncel kur üzerinden pazarlıkta. Hemen arkamda da bir restoran alanımız var. Yazları açık, faal bir şekilde. Dediğimiz gibi Akbük merkezindeyiz. Mükemmel bir site içerisindeyiz. Bu sitede çok nadir ev çıkıyor satılık. Yani inşallah siz de o nadir evlerden bir tanesine sahip olabilirsiniz. Evimiz ön cephe, iki artı bir, dubleks, full eşyalı, fiyatımız yüz seksen bin euro. Şöyle ufaktan Mustafa gel bir siteyi gezdirelim size. Şelale yapmışlar burada havuz, baş, havuz alan kısmımıza. Bunlar açıldığı zaman çok güzel bir görüntü oluyor burada. Arka restoran alanında havuz alanından çıkıp arka tarafta keyif edebileceğiniz, meşrubatınızı içebileceğiniz, fast food'unuzu yiyebileceğiniz bir alanımız mevcut. Hemen bu kısımda da e, çocuklarımız için güzel bir oyun parkı yapmışlar. Akabinde de dediğimiz gibi sauna kısmımız burası faal bir şekilde. Ufak da bir spor salonumuz mevcut. Alt kısımda da güvenliğimizin evi var. yedi yirmi dört güvenlikli Akbük'ün merkezindeyiz. Akbük'ün en güzel sitesindeyiz. Doğa evlerindeyiz burada. Ee, şezlong kullanım alanımız gerçekten yeterli seviyede. Sitemizde yabancılar da mevcut. Yaz kış oturan misafirlerimiz de var. Denize takribi bir kilometre mesafede, kurumsal marketlerin dibinde. Emsalsiz muazzam güzellikte bir site. Yani biz çok beğeniyoruz burada. Arka kısımlar bir artı bir olarak yapmışlar. Ön kısımları da burada iki artı bir ve üç artı bir konsept olarak e, dairelerimizi konumlandırmışlar. Kalite bakımından gerçekten muazzam bir yerdeyiz. Evimiz hemen e, iki artı bir dubleks üst kat. Birazdan size evimizi takdim edeceğiz. Evimizde görüşmek üzere. beş yıldızlı otel konseptinde havuz alanı tanıttıktan sonra dairemize çıkmadan önce bir de size şöyle bir peyzaj alanını göstermek istedik. Zaten drone görüntülerini de ekleyeceğiz. Çehresini göreceksiniz, yani her yakın bir konumdayız. Bahçe katı dublekslerimiz bunlar. Bahçe kullanım alanlarımız burası. Peyzaj alanımız gerçekten muazzam bir şekilde. E, dairelerimize çıkan merdivenlerimiz var. üç kısımda merdivenimiz var. üç tane bloktan oluşuyor. kırk yedi tane daire. Hemen alt kısımda da e, duş alanımız mevcut. Restoran alanımıza giden bir alanımız var. E, havuzun alt kısmına da otopark alanımız denk geliyor. Araçlarımızı oraya bırakabileceğimiz alandayız. Sen istersen şöyle gel, çıkmadan önce Yani böyle tabandan bile şu manzaraya bakın yani. Muazzam bir manzara. Göktepe'deyiz. Göktepe'nin bir alt kısmındayız. Üst kısımlarına villalar yapmışlar. Vakti zamanında da burada çok güzel bir site konumlandırmışlar. Bir İtalyan mimarisine sahip bir site içerisindeyiz. Hemen yukarı doğru çıkalım. Dairemize geçiş yapalım. Burada biraz zaman harcayacağız. Kusura bakmayın. <laughs> Yani dediğimiz gibi binanın dış, dış cepheleri olsun, e, yalıtımları olsun. Çok güzel bir şekilde yapılmış. Dairemize doğru geçiş yapıyoruz. Yapmadan önce de merhabalar ablacığım. Üst kısımda burada işte araç otopark yerimiz mevcut. Burada tabii aracımızı, otoparkımızı park etmiyoruz. Kapı açıldığı zaman e, arabamızı çekeceğiz buraya. Eşyalarımızı yukarımıza çıkaracağız. Abla size rahatsız ettiyse kusura bakmayın. <laughs> Video çekim yapıyoruz orada daire için. Buraya da arabamızı bıraktıktan sonra dairemize eşyalarımızı bırakacağız. Ge- gerçekten gerçekten görüyorsunuz. Abla çekimdeyiz, ev satıyoruz. <laughs> Güzel bir mimarimiz var. Dairemize doğru burada eşlik edelim, çıkalım birazdan. Ablamıza da biraz sohbet <laughs> muhabbet ettik kendisi de. Yukarı doğru çıkıyoruz. iki artı bir dubleks geniş kullanım alanına sahip bir dairemize şu an geçiş yapıyoruz. Hemen dairemize geçiş yaptık. Genel giriş kapımız burası. İçeri girince hemen sağ kısmımızda burada bir e, tuvaletimiz mevcut. Işıklar açayım ben size ışıkları da. Işıklarımızı da açtık. Evimiz dediğimiz gibi komple eşyalı. Çok burada düz bir şekilde bir tezgah alanımız yapılmış. Dolapları gerçekten çok bol kullanmışlar. Ee, yedi burada. on, on dört, on beş kapaklı bir dolap alanımız mevcut. Mobilyalarımız zaten olduğu gibi duruyor. Bunlar da yeni nesil sistem. Klimamız mevcut. Birazdan e, balkon alanımıza da çıkacağız. Hemen kapı arkamızda güzel bir vestiyer alanımız var. Akbük Doğa Evlerindeyiz. Dediğimiz üzere de fiyatımız yüz seksen bin Euro'dan güncel kur üzerinden pazarlıklı. Bütün beyaz eşyalarımız burada hani hali hazırda sıfır ayarında. Mal sahibimizin burada birkaç dairesi vardı. Şu an kendisi villaya geçti. Bunları da gözden çıkar diyelim. Yani böyle bir yerde neden böyle bir daire satıyor derseniz şayet durum bu. Yani kendisi şu an e, burada misafirleri falan geliyor, arada kullanıyor daireyi. Mobilyaları gerçekten çok güzel burada. İki kişilik bunlar açılır kapanır sistem olması lazım sanırım. Yatak da olabiliyor. Bir ufak elden geçecek, temizlenecek. Çünkü kapalı olduğu için biraz e, daire kapalı olduğu için biraz tozlamış ama tabii bakım, bakımı dediğimiz üzere yapılıyor. Balkon alanımız, çıkalım balkon alanımıza da. Balkon alanına çıktıktan sonra burada çok geniş, ferah, çok güzel bir balkon alanımız mevcut. Ee, cam balkonlarımız hep size vurguluyoruz. Onlar yapılmış. Çok güzel bir burada bir altı kişilik rattan e, masa setimiz mevcut. Sen istersen bu manzarayı göstersene ya. Yani salondan bu manzaraya hakimsin. Zaten yatak odasından ayrı bir manzarası da mevcut üst kattan. Yani tam Akbük'ün merkezinde, Akbük'ün göbeğinde.
Olimpik havuzlu, e, yedi yirmi dört korunaklı, güzel, muazzam güzellikte bir site sunumu yapıyoruz şu an size. İnşallah güzel de arz edebiliriz. Hala hazırda dört dörtlük bir yerdeyiz. Akbük'ün merkezindeyiz. Yani bu, yani bu sitede gerçekten daire bulmamız çok zor. Hemen satılık bir dairemiz çıktı. O da bizim yakınımız. Geldik hemen çekimini yapalım. Size de böyle arz edelim dedik. Aşağıda bankacılar sitemiz var. Biliyorsunuz daha önce siz orada da villalar tanıtmıştık. Yani yakın bir konum, güzel bir konumdayız. İlkokulumuz, ortaokul mevcut. İlkokul sol tarafta. Aracın geldiği kısımdan da hemen e, ana caddeye, yani ara caddeden ana caddeye yüz elli iki yüz metre mesafedeyiz. İşlek bir yerde değiliz. Zaten muazzam güzellikte bir site. Drone görüntüsünü de izlerken bana hak vereceksiniz. Tekrardan içeri geçiş yapalım. Balkon gerçekten çok büyük değil mi? E, yere şilte ser yat. <laughs> O kadar güzel. Yukarı doğru çıkalım. Yukarıda size takdim edelim. Evin kullanım alanı takribi yüz yirmi metrekareye tekabül ediyor. Ee, burada merdiven altımıza işte ardiye olarak kullanmışlar. Ufak tefek eşyalarımızı koyabileceğimiz bir alanımız bırakılmış. Her şey böyle yerli yerinde. Dört dörtlük bir site Akbük'ün dediğimiz gibi tam kalbinde. Yukarı doğru çıkıyoruz. Yukarıda iki tane odamız, genel banyo, tuvalet alanımız mevcut. Çamaşır makinemizi bu kısma konumlandırmışlar. Hemen üzerine bir termosifon eklenmiş. Sen istersen odalara girmeden önce e, bir tuvalet alanı göster. Yani böyle bir tuvalet Akbük'te yok. Hakikaten yok. Yani bak L şeklinde kocaman bir <laughs> tuvalet yapmışlar buraya. Metrekaresini santim santim değerlendirmişler. Sağ kısmımızda hemen çok güzel bir Hilton banyo tuvaletimiz. Böyle geniş çene. Kaça kaç Mustafa bu? doksandan fazla değil. <laughs> Gömme rezervuarımız burada. Geniş de duşakabinimiz var. Burada da havlularımızı, çamaşırlarımızı koyabileceğimiz, deterjanımızı koyabileceğimiz bir alanımız mevcut. Evde gördüğünüz üzere bütün eşyalar karıyor. Her şey yerli yerinde. Hemen ilk odamızdan geçelim. Bu odamız e, bir çocuk odası mahiyetinde kullanılmış. İki tane buraya dolap bırakmışlar. Biraz oda tabii burada boğulmuş. Dolabın bir tanesini burada iptal edip bu arka yatağı arka tarafa kadar taşırsak tek kişilik bir yatakta bir çocuğumuz varsa çok güzel burayı kullanabilir. Alanda açılır. Klimamız hemen burada. İki tane komodini yan yana bırakmışlar. Bir tane de dolap burada. Bu odadan çıkmayalım şimdi. İki odadan da teras alanımıza çıkış alanımız mevcut. Evimizin imar, iskanı her şey hazır. Herhangi bir sıkıntısı yok. Dediğimiz gibi yüz seksen bin euro güncel kur üzerinden pazarlıklı. Bu da ikinci odamız, yatak odamız. Ee, güzel bir dolap bırakmışlar buraya. Ç-, çift kişilik yatağımız mevcut. İki tane komodimiz var. Klimamız da burada. Ev dediğimiz gibi full eşyalı zaten site. Full artı full bir site. Yok yok yani sitede. Restorantından, güvenliğinde, çocuk oyun parkı, havuzu vesairesi, otoparkı hani bulunmaz bir site. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar imkanı olan bir sitenin aidatı ne kadar? bin yüz elli T L. Aidatımız burada ayrık bin yüz elli T L olarak ödüyorsunuz.
Muazzam, sen manzarayı zaten göster Mustafa. Drone'da, yani drone'a bile gerek yok ama drone'u sadece işte böyle görün, etrafı görün diye şimdi çekimini yapacağız. Yani Akbük'ün dediğimiz gibi tam merkezindeyiz, Akbük'te. Şimdi siz de zaten bazı videolardan aşikarsınız. Deniz manzarası görmek istiyorsak karşı tepede zaten Akbük'ün şu an daire yükünü o kısım karşılıyor. Ee, merkezi konumda genelde villa yapı, merkezi konumda genelde villalar yapılıyor. Ama tabii işte e, eski zamanda yapılan dairelerimiz de mevcut. Yeni yapılan dairelerimiz de burada mevcut. Yan komşunuz da İstanbullu bizim bir yatırımcı abimiz, kendisi de Sivaslı. Gerçekten dört dörtlük bir komşunuz var, Serdar abi. Kendisi de izliyorsa ona da selamımız olsun. Ee, daha fazla söze gerek yok diyeyim, ben fazla uzatmayayım. Muazzam güzellikte bir sitedeyiz. Evimiz iki artı bir dubleks full eşyalı. Akbük'ün dediğimiz gibi tam kalbinde bulunmaz bir Hint kumaşı diyelim. Sol tarafta zaten Akbük'ün ormanları, çukur mevkii, sağ taraf Didim'e kadar görebiliyorsunuz. Burası Fevzi Paşa mevkii. Yani çok beğendiğimiz bir sitelerden bir tanesi. Umarım inşallah bahsettiğim gibi size de güzel anlatmışımdır. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Beni dinleyip vakit ayırdığınız için çok, çok teşekkür ederim. Her bütçeye uygun daire, arsa, villa sunumlarımıza e, sizlerin sayesinde devam edeceğiz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.